Başakşehir Belediyesi resim sanatında üç neslin temsilcileri İlhami Atalay, Muhammed Bilgehan Atalay ve İlhami Turahan Atalay'ı aynı sergide bir araya getirdi. Renklerin İzinde Nesilden Nesile sergisi Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ve sanatseverlerin katılımıyla Şehir Sanat'ta ziyarete açıldı.
Başakşehir'de muhteşem bir serginin kapıları açıldı. Şehir Sanat'ta ziyarete açılan Renklerin İzinde Nesilden Nesile sergisinde üç neslin temsilcisi ressamların ürünleri görücüye çıktı. Açılışa Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Atilla Arkan ve çok sayıda sanatsever katıldı.
Bir belediye binasının içi aynı zamanda bir sanat merkezi. Biz sanata, sanatçıya o kadar çok kıymet veriyoruz ki mesai olarak harcadığımız zamanın içerisinde mutlaka kültür sanat faaliyetleri var. Ben özellikle burada oluşu, tablolarıyla, eserleriyle bize katkı sağlayışından dolayı aileye çok teşekkür ediyorum.
Sergide üç sanatçıya ait yetmiş dört eser ve dokuz dijital video yer alıyor. Renklerin İzinde Nesilden Nesile sergisi otuz bir Mart tarihine kadar Başakşehir Şehir Sanat Galeri'de ziyaret edilebilecek.
Ekonominin notlarıyla devam edelim.
Halk.